Aslında bu konuşacağım konuyu birkaç defa gündem yaptık. Hatta bunun hakkında video çektik. Ama şu biliyorsunuz Asrın Konut Projesi diye bir proje geliştirdiler. 81 vilayette 500 bin konut diyerek işte sık sık bu soruluyor. Bu buradan ev almak caiz midir, değil midir diye. Bu konuya bir daha değinmek isteyeceğiz inşallah. Kardeşler, fıkıh alimi ya da bir alim kafasına göre fetva veremez. Alim eğer müçtehitse fetvayı direkt Kur'an'dan ve sünnetten, yani edille-i şeriyeden çıkarır, delillerden çıkarır. Eğer müçtehit değilse, hangi müçtehide bağlıysa, hangi imama bağlıysa, hangi imamın görüşünü hak görüyorsa onları nakleder anca. Biz de bunu yapıyoruz. Yani biz bir fetva verirken ya da fetvayı naklederken, fetva vermiyoruz biz, fetvayı naklediyoruz. Fetva naklederken fıkıhta ne diyorsa onu nakletmeye çalışıyoruz. Çünkü sorulan soru emanettir. Emaneti de korumak gerekiyor. Emaneti de yerli yerince yerine getirmek gerekiyor. Bir fetva verdiğin zaman da o yanlış bile verilse o fetva, o fetvayı alıp da ona göre uygulayan insan Allah katında kurtulabilir. Çünkü yarın Allah'a ya Rabbi sen bilmiyorsanız bilenlere sorun dedin. Ben de sordum, soruşturdum, bu biliyor dediler. Gittim ona sordum. O da bana fetva verdi. Ben ona göre amel ettim diyebilir. Ama Allah o zaman beni çeker. Sen bilmiyordun, niye verdin bu fetvayı? Niye yanlış fetva verdin? Bu kadar insanı niye harama sevk ettin, niye sapıklığa sevk ettin diye beni çeker Cenab-ı Allah. Yani fetvayı veren ya da fetvayı nakleden insan çok büyük bir vebal içindedir. Bir insan fetva verirken Allah'tan korkması lazım ve titremesi lazım. Dolayısıyla biz bir şey yaparken bu gibi şey hiç kimsenin mesela mal almasına engel olmak falan istemiyoruz. Yani bizim başkalarımızın mesela ev almasına, arsa almasına, dükkan almasında ne bir faydamız var, alıp almamasına ne de bir zararımız var. Hak ne diyorsa, fıkıh kitaplarında kaideler ne diyorsa biz onu nakletmeye çalışıyoruz. Ve bana bazı kardeşler, bazı cemaatlerin işte fetva şeyini gönderdiler, fetvasını gönderdiler. Mesela şimdiye kadar TOKİ'den ev almak caiz değildir diyen bir cemaatin, hatta ismini de söyleyeyim, İsmail Ağa cemaatinin fetva şeyi Fatih Kalender. Onun bana şeyini gönderdiler, videosunu gönderdiler. İşte orada diyor ki, halbuki o zamana kadar hep caiz değil diyorlardı bunlar. Bir sürü videoları var bunların. Şundan, şundan, şundan dolayı caiz değil diyorlar. Şimdi nasıl olduysa 180 derece efendim diyor. Biz diyor gittik diyor bu TOKİ'nin üst kişileriyle görüştük. Bazı şeyleri değiştirdiler. Eskiden diyor memur maaşına endeksli olarak şey yapıyorlardı. Biz onlarla görüştük. Memur maaşına endeksli olarak değil de enflasyona göre işte vade farkı, hani şu Ocak ayında ve Temmuz ayında devamlı şey diyor ya, onu enflasyona göre yapın dedik. Ve yine faizci bankaları aradan çıkarın, işte katılım bankalarını devreye sokun dedik diyor. Onlar da kabul ettiler diyor. Aslında şimdi okuyacağım bizzat hani TOKİ'nin açıklamalarından hiçbir şeyin değişmediğini Aynı düzenin devam ettiğini göreceğim. Onun açıklaması bile caiz değil. Böyle bir şey yapması. Bir adam dün söylediğin şeyler aynısı bugün de geçerlidir. Ne değişti de 180 derece bugün farkını söylüyorsun. Kardeşler, hani Diyanet biliyorsunuz sistemin bir kurumudur. Sisteme aykırı bir fetva veremez. Ya onu yumuşatıcı, caiz gösterici fetva verir ya da susar. Bazı cemaatler da kardeşler maalesef sistemle senli benli, sistemden aldıkları verdikleri var. Sistemden bir sürü yardımlar alıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Gider de bir sistemin bir tarafından yapışırsanız o sisteme bağlı kalırsınız kardeşler. Dolayısıyla o sistem size fetva istediği zaman o sistemin işte uygulamasını caiz göstermeye çalışırsınız. Bunları açıkladıktan sonra dönelim şimdi meselemize kardeşler. Şimdi bir defa TOKİ'den ya da bugünkü bu proje dedikleri şeyden caiz olup olmadığını bilmek için bu proje nedir tam olarak bilmek lazım. Bilip ondan sonra buna cevap vermek lazım. Onun için de bu soruya cevap vermeden önce bir araştırma yaptım. Bizzat hani TOKİ'nin şeylerine girdim. Hani nasılmış bu proje falan diye. Mesela neymiş bakalım bakalım. İstanbul dışındaki illerde 55 metrekarelik 1+1 konutların satış fiyatı 1.008.000 TL olarak belirlendi. Peşin fiyatı 1+1'in. %10 peşinat alınacak ki 180 bin lira yapıyor bu da. Geri kalan 240 ay vade, geri kalan şeye 240 ay vade imkanı kullanılacak. Bu konutların aylık taksiti 6.750 TL olacak. İstanbul dışındaki illerde 65 metrekarelik 2+1 konutların satış fiyatı 2.200.000 TL olarak belirlendi. %10 peşinat 220.000 TL, geri kalan para 240 ay vade imkanı sunulacak geri kalan paraya. Bu konutların aylık taksiti 8.250 lira. İstanbul dışındaki illerdeki 80 metrekarelik 2+1 konutların satış fiyatı 2.650.000 lira. %10 peşinat 265 bin lira. Geri kalan para 240 ay vade imkanıyla vadelendirilebilecek. Bu konutların aylık taksidi 9.938 TL. İstanbul için ödeme. Bir de İstanbul için ayrı. Hani İstanbul'dan bu konutları alacaklar için de İstanbul'u diğer şehirlerden ayırmışlar. İstanbul'da 55 metrekarelik 1+1 konutların satış fiyatı 1.950.000 TL. Öbüründen aşağı yukarı 150 bin TL fazla diğer şehirlerden. Bunun %10 peşinatı 195 bin lira, geri kalan para 240 ay taksitlendirilebilecek. Bunun taksiti 7.313 lira. İstanbul'da 65 metrekarelik 2+1 konutun satış fiyatı 2.450.000 lira. %10 peşinat 245 bin lira. Geri kalan para 240 ay taksitlendirilebilecek. Bu konutların aylık taksidi 9.188 lira. İstanbul'da 80 metrekarelik 2+1 konutların satış fiyatı 2.950.000 TL olarak belirlendi. %10 peşinat 245 bin lira. Geri kalan para 240 ay taksitlendirilebilecek. Bunun şeyi de 11.063 lira. Görüldüğü gibi ama altında da ne demiş bak. Bununla birlikte başlangıç taksit tutarı 6 ayda bir önceki memur maaşı artışı oranına göre güncellenecektir.
Hani o diyordu ya, o Fatih Kalender diyordu ya efendim memur maaşına göre değil de işte enflasyona göre yapın dedik, onlar da kabul ettik. Öyle olsa bile caiz değil. Şimdi neden caiz olduğunu, caiz olmadığını söyleyeceğim. Bak hiçbir şey değişmedi. Yine memur maaşına göre endeksleniyor. Yani bu şu, evin bir peşin fiyatını belirliyorlar. O peşin fiyatında da her Ocak ve Temmuz ayında memur maaşına endeksli olarak o taksitler artıyor. Ama ne kadar artacağı belli değil. Çünkü biliyorsunuz memur maaşı, emekli maaşları enflasyon oranına göre artırılıyor. Ne kadar artacağı belli değil. Çünkü mesela Ocak ayında ya da Temmuz ayında ya da gelecek ayın ya da 2 sene sonra, 5 sene sonraki Ocak ayındaki, Temmuz ayındaki enflasyonun ne kadar olacağını kimse bilemez. Kendileri de bilemezler. Dolayısıyla burada bir belirsizlik var mı? Var. Ne kadar artacağı belli değil. Fiyat belli değil. Bir de daha peşin fiyat koyuyorsun. Onun üzerine vade farkı koyuyorsun. Halbuki bu çok kolaydı. Mesela TOKİ deseydi ki 2 milyon 900 bin lira demeseydi evin fiyatı 6 milyon lira. Aşağı yukarı yani ona bir enflasyon farkları koysalardı da daha baştan evin fiyatı 6 milyon lira deseydi, sonra onu da 120 taksit veya 240 taksite bölseydi ama 240 ya da 120 taksit tam da 6 milyon lira alsaydı buna bir sakınca yok. Çünkü evin fiyatı belli, ne kadar ödeyeceği belli. Evin ne zaman teslim edileceği belli. Ama burada böyle bir şey yok. Evi diyor ki 2 milyon 950 bin lira. Misal 2+1 80 metrekarelik bir daire ama 11.063 lira aylık taksidi. Bunu da ne zaman başlatıyorlar biliyor musun? Ya Kasım ayında ya Aralık ayında başlatıyorlar. Bir ay sonra Ocak geldi miydi artırıyorlar. Farz edelim ki enflasyon %30, 6 ayda bir şey ya %15 artış koyuyorlar. Temmuz ayında tekrar 6 aylık enflasyon göz önünde tutuluyor. Bir şey daha artıyor. Her şeyde 240 ay demek 20 sene demektir. Yani 20 senede 40 defa artacak değil mi? Her sene 2 defa olursa ne olur? 20 senede 40 defa artacak. Ve bunun ne kadar artacağı belli değil. Evi siz 2 milyon 950 bine satıyorsunuz. O evin kaça çıkacağı belli değil. O 120 taksit sonra 240 taksit sonra 4 milyona mı çıkacak, 5 milyona mı çıkacak, 6 milyona mı çıkacak belli değil. Bir belirsizlik var mı burada? Var. Ve bu evi 2 milyon 950 bin lira satıyorsunuz ama o Ocak ve Temmuz ayında artış yapıyorsunuz. Bu bir faizdir. Bu bir. İki, evin vasfı belli değil. Hatta daha bir projelendirmeden bunu yapıyorlar. Bunları satışa çıkarıyorlar, sonra projelendiriyorlar falan ediyorlar. Evin nereye yapacağı belli değilse, belirsizlik olduğu için her belirsizlik satış akdini fasit hale getirir. Ev belli olduğunu kabul edelim. Mesela Niğde'nin İlhanlı mahallesine yapılacak TOKİ evi dediler. Misal. Fakat bir belirsizlik daha var. Kura çekilecek değil mi daha sonra? Peki hangi ev size çıkacak biliyor musunuz? Hangi sitede? 5. katta mı? 6. katta mı? Bodrum katta mı? Güney tarafında mı? Kuzey tarafında mı? Batı tarafında mı? Doğu tarafında mı? Belli mi ev? Belli değil.
Evin vasfı da belli değil. Dolayısıyla fıkıh usulunda eğer satış akdinde malın vasfı ve ücret belli değilse, bir de ne zaman teslim edileceği belli değilse bu satış fasit bir satış olur. Böyle bir satış caiz olmaz. Böyle bir satış yapılırsa böyle bir satıştan kazanılan para haram olur kardeşler. Dün söylediğimiz gibi bugün de aynısını söylüyoruz. TOKİ'den ev almak caiz değildir. Şimdi Diyanet diyor ki ya da işte buna fetva verenler efendim diyorlar ev almak zaruridir. Kardeşler, hiçbir fıkıh kitabında bana hiçbir alim gösteremez ki ev almak zarurettir diye böyle bir şey gösteremezler. Böyle bir şey yok. Ev edinmek zarurettir. Ev almak zaruret, evi olmayan herkes ev alacak demektir. Ev almak zarurette. O zaman hiçbir kiracının şey etmemesi lazım. Bunların hepsi de zaruretlidir. Hepsi de ev almak mecburiyetinde olur o zaman. Ev edinmek zarurettir. Ne demek? Bir kimse kendisi ise kendisi, evli ise kendisi, eşi, çoluk çocuğunu soğuktan sıcaktan koruyacak, insanların kendilerini görmesinden engelleyecek bir ev edinmesi zarurettir. Zaruretler miktarınca takdir olunur diye fıkıhta bir kaide vardır. Ne demektir o? Şu demektir kardeşler. Zaruretin zaruret olabilmesi için ondan başka yapacak hiçbir şeyin olmaması lazım. Mesela Allahu Teala Celle Celaluhu domuz etini haram kılmış değil mi bize? İçkiyi haram kılmış, kanı, leşi haram kılmış. Ama ayette diyor ki kim de muzdar kalırsa, ölmek üzere olursa onu yemesinde bir beis yoktur diyor Cenab-ı Allah. Muzdar demek şudur. Dayanabildiğin kadar dayanmışsın açlığa ama öyle bir hal gelmiş ki artık dayanacak halin yok. Ondan yemesen öleceksin. Ölmeyecek kadar onu yiyebiliyorsun. Başka burada yapacağın bir üçüncü şey var mı şık? Ya öleceksin ya ondan yiyeceksin. Üçüncü bir yol olsaydı onu yiyemezdin. Halbuki bu ev almada böyle bir şey yok. Ev alamıyorsan kirada oturabilirsin değil mi? Hatta çadırda oturabilirsin. Nitekim depremde evi yıkılanlar çadırda oturabiliyorlar mı? Güneydoğu Anadolu'daki depremde 2 senedir, 3 senedir, 4 senedir çadırda oturanlar, işte konteynerlerde oturanlar değil mi? Bir göz, iki göz konteynerlerde oturanlar yok mu? Suriye'deki kardeşlerimiz ta savaş çıktığından beri çadırlarda oturmuyorlar mı? Sizin babanız, ananız şu kaya başındaki evlerde, tek düze evlerde oturmadılar mı? Bir mutfağı, bir şey vardı. Orada oturdular. Senin peygamberin her eşinin bir hücresi vardı. Bir hücresi. Onu da perdeyle bölmüştü. Misafir geleceği zaman hanımı perdenin arkasına geçiyordu, bu yanda oturuyordu. O ev onların mutfağıydı, yatak odasıydı. Bizim çoğumuz köylü çocuğuyuz. Biz de öyle. Adamın bir samanlı olurdu, bir katlık ev olurdu, bir de odası olurdu. O oda onun aynı zamanda o misafir kabul ettiği odasıydı. Yemeği orada yerdi. Banyoyu da orada yapardı. Yani oturulabiliyormuş demek ki yani. Ev almak zaruret diye bir şey yok. Ev edinmek zarurettir. Eğer helal paran varsa ya da İslam'a uygun bir şekilde borçlanarak, taksitlenerek bir ev alabiliyorsan alabilirsin. Buna kimse engel değildir. Ama illa ev alacağım diye gidip faiz alamazsın kardeşler. Günaha girersin. Bugün TOKİ'deki ev almada hem evin vasfında belirsizlik olduğu için hem de Fiyatta belirsizlik olduğu için, ödemelerde belirsizlik olduğu için, evin de kaç liraya çıkacağı belli olmadığı için, birçok belirsizlik olduğu için caiz değildir. Bir de faiz olduğu için haramdır. Başka bir şey de var, onu atlıyorlar, onu hiç kimseye söylemiyorlar. Şimdi taksitlendirdiler değil mi size bu evi? Ola ki taksitleri ödeyemediniz. Bir iki ay geciktirdiniz, ödeyemediniz, şey etmediniz. Bu sefer cezalı alıyorlar. Yani o taksitlere de ayrı bir faiz uyguluyorlar. Bir de böyle faiz var. Dolayısıyla TOKİ'den ev almak kesinlikle caiz değil kardeşler, İslam fıkhına göre. Birisi gelsin bana bunu anlatsın. Anlatanlar da kendine göre ya da sisteme yamanmak için anlatıyorlar kardeşler. Bunu bir defa söyleyelim.